Bu sefer size göstereceğim şey arı nasıl bakılmaz olacak. Saat akşam üzeri 4.30. Sayı da epey arttı burada oğul verdikleri için. Hepsi normal çalışmaya çıktığında bile her yer arı oluyor. Oğul veriyormuş gibi görünüyor. Şimdi size şunu göstermek istiyorum. Görüyor musunuz? Niye böyle oldu? Bu arı içinde artık sığamayacak kadar kalabalık. Oğul vermesine rağmen yeni çıkan yavrular sandığa sığmıyor. Hava çok sıcak ve içeride yapacak bir işleri yok. O yüzden dışarıda böyle salkım oluşturmuşlar. <laughs> Bekliyorlar. Atmışlar dışarı kendilerini sıcak. Yarın buna kat atacağız. Durmak oldu olsun. Şöyle bir çalışmayı göstereyim. Bak bu da çıkmış dışarı. O da kat istiyor, 21 numaralı sandık. Şöyle bir çalışmayı çekelim. Müthiş bir çalışma var tabi. Sanki oğul veriyor gibi görünüyor hepsi birden dışarı çıktığında. Bu alt sıra olduğu gibi oğul. Sokulmadan kibarca gidelim önlerinden. Benim arılarım sakin, öyle çok sokmuyorlar, saldırmıyorlar yabancıya.